Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ağacımızı süslüyoruz. Bunlar zaten vardı.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda Asya ile birlikte herkes yılbaşı ağacını süsledi. Bir biz kaldık sanırım. Biz de şöyle güzelce Asya ile birlikte süslemelerimizi ekleyeceğiz.
Evet, bir döneyim isterseniz.
Bu arada Asya'cığım harika olmuşsun. Gerçekten çok güzel elbisen. Güle güle giy. Tam bir Noel anne oldu arkadaşlar Asya. Gördünüz mü?
Evet, Noel anne kıyafeti bu.
<laughs> Noel anne. Pandufların da harika.
<laughs>
O da Noel Baba galiba, geyik.
Evet, Noel Baba'nın geyiki.
Güle güle giy anneciğim. Evet. Asya şimdi hevesle artık bugünlerde bu elbisesini canı sıkıldıkça evde giyer.
Hı hı.
<laughs>
Sabahtan akşama bile giyerim.
Evet Asya'cığım, istediğin kadar giyebilirsin Asya. Nasılsa bu dönem tam yılbaşı dönemi. Her akşam canı sıkıldığında bile giyebilirsin.
Evet.
Şimdi arkadaşlar biz ağacımızı şöyle koltuklarımızın arasına öncelikle kurduk. E, boncuklarını ve süslerini ben zaten daha önceden yapmıştım. Çünkü Asya orada zorlanır boyunun yetişmesinden dolayı diye.
Hı hı.
Küçük küçük ışıklarımızı da şöyle karanlıkta daha çok belli yaktık.
Bunlar, bunları biz arkadaşlar pijama partisinde yapmıştık.
Evet, pijama partisinde de kullanmış Asyalar. Çok harika anneciğim. Zaten bir önceki e, videomuzda da yeni yıl alışverişi olarak çekmiştik ya Asya, hatırlıyor musun?
Hı hı. Hatırlıyorum.
Orada da Noel Baba ve geyiğimizi almıştık.
Şu ve şu.
Evet, Noel Baba ve geyiğimiz de yerini buldu. Mumlarımız zaten vardı. Şöyle aşağıda. Daha sonra bir ağaç örtüsü aldık. Şöyle kar taneli, simli, çok güzel. Asya beğendi bunu da, değil mi Asya?
Arkadaşlar Noel Baba bana hediye getirmiş. Hatta şeker getirmiş. Yiyelim hadi. Ham nam nam nam.
Baston şeker getirmiş sana. Ben de gördüm şöyle. Yanında da iki tane hediyesi var Asya.
Ve şurada bana bir tane falan, falan gibi taşlar koymuş.
Çok şanslısın. <laughs> Ne hediye getirmiş bakalım, açarsın sonra.
Evet. Hadi o zaman siz.
<laughs> Küçük kardeşimiz duymasın arkadaşlar kesin.
Hadi, hadi o zaman süslerimizi
Ağacımızın süslerini yavaş yavaş alalım mı Asya?
olur.
Güzelce süsleyecek misin? Hadi bakalım süsle, en son ışığı kapatırız. Karanlıkta ışıklarla nasıl olur bir bakarız, değil mi?
Tamam, hadi o zaman ben şu süsleri alayım şuradan.
Tamam. Asya şimdi market sepetine süslerini de doldurdu arkadaşlar şöyle. Ay çok güzel kar tanesi süslerimiz, her şey var.
Evet.
Süslemesi sende Asya'cığım. Hadi bakalım ağacımızı süsle.
Şuraya koyalım.
Koy bakalım.
Bunu alacağım ilk öncelikle arkadaşlar böyle.
Yeşil topumuzu. Evet.
Şimdi
Şöyle önlere ve yanlara düzenli şekilde ara ara koy anneciğim. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık Noel anne.
Teşekkürler. Noel anneciğim.
<laughs> Heh, yana doğru koy bakalım.
<laughs>
Harika.
Çok güzel.
Çok güzel oluyor anneciğim.
Ve şimdi şu çizgilerden koyacağım.
Evet. Harika oldu anneciğim. Işıl ışıl parlıyor toplar valla.
Evet.
Yılbaşında ağaç süslemek çok hoşumuza gidiyor bizim, değil mi Asya? Çünkü biz süslü olan şeyleri çok seviyoruz. Hatta Asya ile ilk böyle e, ağacı kurduk, ışıkları kurduk. Akşamları yaktık değil mi Asya çay içerken? Asya çok güzel keyif yaptı kar tanesi. Bence biraz aralı yap Asya. Hepsini aynı yere yaptın bak. Aralı aralı. Mesela şurada çok güzel simli kar tanemiz varmış.
Burada da şöyle bir kurabiye var. Hadi onu yiyelim mi?
Hadi kurabiye adamı ye bakalım.
Nom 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 nom.
Öyle bir video vardı ya Asya. Kaç kaç kurabiye adam, kaç kaç kurabiye adam.
Kaç kaç kurabiye adam.
Çünkü sen zencefilli bir kurabiyesin.
Kaç kaç.
Şöyle koyduk.
Allah!
Allah.
Hadi o zaman bunu da takalım yere düştü.
Hadi bakalım yeşillenelim. Yine yeşil topumuzu aldık. Heh, şöyle dağıta dağıta. Aferin anneciğim. Harika.
Şimdi şuradaki süs alacağım.
Sırada ne var bakalım? Oo, gümüş rengi simli arkadaşlar.
Gümüş.
Çok güzel. Evet.
Burada nasıl basıyorsunuz diyorsanız şurada bir ipi var.
<laughs> Şapkan harika Noel anne. <laughs> Tamam.
<laughs> Şuraya koysak daha iyi olur.
Hadi bakalım. Onu nereye koyuyorsun?
Buraya ince tarafı olduğu için.
Harika. O da simli simli ışıl ışıl arkadaşlar. Kameradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama harika.
Ve bir tane daha hikaye kur, em, kurabiyesi. Anlam nam nam nam.
Sen hem ye hem tak bakalım kurabiye adamları. Hadi bakalım. Ben sana hatta şöyle istersen yerden yanına doğru vereyim. Rahat rahat takarak koy.
Şuraya koyayım ben.
Ağacımız yavaş yavaş dolmaya başladı arkadaşlar.
Hı hı. Nereye koyayım bunu anne?
Bir tanesini de ben mi koyayım, ister misin?
Yok istemem ben. Hadi o zaman bunu da şuraya takalım. Taktık.
Taktık. Harika oldu. Devam et bakalım Sayın Asya Hanım.
Tamam. Şuraya koysak bence daha iyi.
Olur Noel anne.
Ho ho ho.
Ho ho ho. Merry Christmas diyordu ya
Merry Christmas!
Hı hı.
Noel Baba. Hadi bakalım onu da koy. Küçük Noel Babamız.
Nereye? Bence buraya koyalım.
Heh, oraya doğru koy. Tamam.
Burada gene bir Noel babamız var.
Devam ediyoruz bakalım arkadaşlar. Bir Noel Baba daha geldi. Tamam, hadi onu da koy.
Önden güzel olur.
Aa,
Dolu dolu durur şöyle ağacımız.
Allah, Noel babamız düştü.
Tamam, getir onu ben şöyle koyayım Asya. Sen devam et bakalım.
Sen bunu koyar mısın? Anne takamadım.
Tamam. Altın sarılı olan da bunun da ipini koparttı kardeşimiz de. Şöyle yapmıştık. Onu da takalım.
Sen bir sürü kurabiyemiz var. Ham nam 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 nam.
Kurabiye adam, kurabiye adam.
Ham nam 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 nam.
Bak bunun elinde e, baston şekeri var. Bunun atkısı var. Modelleri de farklı farklı. Renkleri aynı gibi de. Koş koş kurabiye adam. Koş koş kurabiye adam. Çünkü sen zencefilli bir kurabiyesin.
Bunda da bu, bunda da em, şey baston şeker var.
Baston şeker var.
Bunda da atkı var.
Evet. Hadi bakalım gel anne kız, ben de hadi elimi süreyim dedim. Sen de tak. Başka ne kaldı Asya? Bakalım birkaç bir topumuz kalmış.
Bakın bir tane de şöyle işte Allah.
Hı.
Sepetimiz bitti.
Evet. Seneye biraz ek top alalım Asya. Bu sene top haricinde bayağı şey aldık. Aslında altın sarılı topu alacaktık da, değil mi Asya?
Hı hı.
Onun yerine Asya gitti başka şey almayı tercih etti arkadaşlar. Tamam. Hadi bakalım bitti mi?
Bitti. Son bir tane kaldı.
Heh, bir tane de son. Şöyle mavili çizgili topumuz var.
Bunu da annem yapsın.
Asya, ağacımız çok güzel oldu anneciğim.
Wow! Evet.
Ellerine sağlık.
Wow!
Gerçekten de Noel babamız, geyiğimiz, Noel anne Asya'mız. Görüntünün güzelliğine bakın.
Arkadaşlar annem hadi ışığı kapatsın.
Hadi bakalım hazır mısın?
Hı hı.
Üç, iki, bir.
İki, bir.
Çok güzel Asya. Yalnız ışığı kapattığımızda ağacın ışıkları çok güzel gözüküyor. Ama Noel annemizin yüzü gözükmüyor. <laughs> Asya neredesin sen?
Oturayım isterseniz. Buradayım.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel anneciğim. Ellerine sağlık. Işık harika gözüküyor. Şöyle de yakayım. <laughs> Noel annemiz kalksın ayağa.
Işığı göremedim ya.
<laughs> Biz de seni göremedik kamerada zaten Asya. Ellerine sağlık tekrardan anneciğim.
Allah.
Ağacımız çok güzel gözüküyor.
<laughs>
Şimdi bu ağacımızın bir tadını çıkartmamız lazım.
Evet ama az önce az daha Noel anne düşecekti.
Noel anne düşecek miydi? Hay Allah.
Şöyle.
Hay Allah. <laughs>
Size sürprizlerle dolu bir yılbaşı diliyoruz.
Evet arkadaşlar, sürprizlerle dolu, çok mutlu olacağınız, böyle gülücükler yüzünüzden hiç eksik olmayacak bir sene olsun iki bin yirmi beş yılı.
Evet.
Bir yaş daha büyüyeceksin Asya'cığım sen de.
Hı hı.
altı yaşına gireceksin iki ay sonra.
Hı hı.
<laughs> Kocaman oldu benim kızım.
Şubat ayı olduğunda arkadaşlar ben e, şey e, doğum günü olacak.
Doğum günü olacak Asya'nın inşallah. Evet.
Peki anne hangi ayda Hangi Şubat ayında benim e, doğum günüm oluyordu?
yirmi beş Şubat.
yirmi beş Şubat.
Evet, doğum gününde yaptığımızda inşallah yine bol bol videoları paylaşırız arkadaşlarla. iki bin yirmi beş yılında da bol bol video paylaştığımız bir yıl olsun, değil mi?
Gelin sizi öpeyim arkadaşlar.
Hadi bir öpücük gönder takipçilerine. <laughs> Arkadaşlar bugün ağacımızı süsledik bu videoda. Yine farklı videolarla karşınızda olacağız.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
Evet.
Arkadaşlarına şöyle yıldızı yakından yap bakayım bir. Bir de kalp yap.
Bir de şöyle.
Tamamdır. Harikasın Asya'cığım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.